Evet, bugün can sıkıntısından sahte Minecraft indiriyorum. Acaba bu nasıl? Baya güzel duruyor. O zaman indiriyorum. Evet. İndi. Çok garip açılış, Minecraft gibi değil. Açıl artık. Hah. Ben dünya kurmadım, sadece oyuna girdim. Bu arada baya Minecraft'a benziyor. Güzelmiş yani. Böyle duruyor. Baya iyi. Ama biz hayata kalma oynayacağız. Bu çok oyunculu falan var. Hayata kalma dedim. Ya da beklesin, dünyaları merak ettim. O baya yapı falan var, bunlara sonra bakarız. Ama bu sefer hayata kalmada oynayacağız. Şurada ağaç keselim. Böyle iki saat ağaç mı keseceğiz? Bura ne kadar garip. Çalışma masası yaptım. Şunları da kıralım. Bak daha garip bloklar var. Balta yapamıyorum. Ağaç keseceğim. Tahta yapamıyor muyum? Ağaç kesmem lazım. Bu ağacı ben tamamen kesemem.
Şimdi yaparım baltayı. Yaptım baltayı, çalışma masamı da alıp gideyim. Bunda yüzme animasyonu var mı? Yok da bunda plana var. Canımı zor kurtardım. Dondurma var. Daha çok var. Bu ne be? Çürük etmiş. Bu nasıl atılıyor? Sonunda kurtuldum. Ay ejderha mı? Bana saldırma lütfen. Bu kargaymış. Bunda Minecraft'ı da lazım, duy sesimi Minecraft. Ağacı keselim. Creeper var. Bu kovalamak yerine ben onu kovalıyorum. Ne kadar da çirkindi, bir de çok az yer patladı. Kutup ayısı var, benim okuduğum kitapta da var, kitabın ismi Son Ayı, kesinlikle okumalısınız. Çok iyi, eğer yakında öneri videosu gelirse kesin olur o videoda. Bana vurmasa iyiydi. Koşalım. Bu karakter çok yavaş koşuyor. Açlıktan diyeceğim dondurmayı yiyemiyorum. Ondan atım. Geri geldi. Ama atım. Sıkıldım, hiçbir şey yapamıyorum, full aşağı kazacağım. Belki madene falan düşeriz. Kazma yapayım. Yaptım. Şimdi daha iyi. Ahanda maden. Şuradan gideyim.
Bakırla bir şey yapılmıyor bu oyunda. Çıkalım da haritalara bakalım. Among Us haritasına bakalım. Bunlar ne? Bunlar var mıydı? Varlar. Buradan kendimiz eşya ekleyebiliyoruz, ondan varlar. Bundan var ya, tam kuzenlerle oynanmalık. Among Us haritası var ya. Ah merhaba, nasılsın? Çok iyi ya. Ah. Az önce olanı görmediniz. Bir de dışarıdan bakalım. Ben de var sandım, boşmuş. Buranın boş olma sebebi ne? Baya da büyükmüş şu. Eşyalara bakalım. Bu ne be?
Ha bu güzel robot. Bu ne garip. Bu sefer toplu aldım. A ölmüş. Bunun da kafasının yarısı yok. Tamamlanıyor mu? Tamamladım. Aslında oyun bunun için oynanır, yoksa kötü. Baksana şunların tipine, ne kadar kötü. Harita inceleme gelecek. Başsız.